Yöneticileriyle, siyasetçileriyle, milletvekilimiz, il başkanımız, il başkanlarımızla beraber bir Malatya programı beraber gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yapım çalışmaları devam eden Malatya Çevre Yolu'nda bulunuyoruz. Hatun Suyu mevkiindeyiz. Hemen arkamızda da bir köprü çalışması aktif olarak devam ediyor. Malatyalı vatandaşlarımızın heyecanla bitmesini beklediği bir projeyle Malatyalıların hayalini hayata geçirme yönündeki çalışmalarımızı yakından takip ediyoruz. Malatya'mız günümüzde kara, hava ve demiryolu ulaşım ağlarını buluşturan konumuyla 16 ilin geçiş noktasında bölgenin ekonomik ve sosyal merkezi konumundadır. Karadeniz limanları ile Kuzey Anadolu şehirlerini güneydeki endüstri merkezlerine ve Akdeniz limanlarına ulaştıran karayolu güzergahlarımızın kesişim noktasında stratejik bir konumda bulunmaktadır. Bu nedenle Malatya'nın ulaşım ağlarının gelişmesine ayrı bir önem atfediyoruz. Son 22 yılda Malatya'nın ulaşım ve haberleşme altyapısına tam 76 milyar 302 milyon liralık yatırım yaptık. 36 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 464 kilometreye yükselttik. 2002 yılında ilimizde hiç bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol yokken 341 kilometre bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol imal ettik. Malatya'yı Elazığ'a, Diyarbakır'a ve Adıyaman'a bölünmüş yollarla bağladık. Malatya Gölbaşı yolundaki sarp uçurumlarıyla ve buzlanmasıyla sürücülerin korkulu rüyası olan Erkenek Tüneli'ni bitirerek hizmete açtık. 123 metre uzunluğunda çift köprü, 660 metre uzunluğunda Kömürhan Köprüsü'nü ve bağlantı tünelini bitirerek yine trafiğe açtık. Malatya-Sivas yolundaki Tohma Köprüsü gibi önemli bir karayolu projesini de hayata geçirdik. Şu anda Malatya'da bizleri bir araya getiren çevre yolumuzla birlikte yaklaşık 30 milyar lira proje tutarıyla 10 ayrı karayolu projesinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Değerli basın mensupları, Malatya Çevre Yolu ağır tonajlı taşıt trafiği ve transit geçişlerden dolayı kapasitesinin üzerinde hizmet veren şehir merkezinden geçen mevcut yolda yaşanan trafik yoğunluğunu azaltması bakımından şehrimizin gelişimi ve trafik güvenliği için çok kıymetli bir proje.
Bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol olarak inşa ettiğimiz çevre yolumuzun toplam uzunluğu 53,5 kilometredir. Projemiz kapsamında 13'ü köprülü kavşak olmak üzere toplam 23 adet köprüyü de inşa ediyoruz. 26,1 kilometrelik birinci etabını 2 Nisan 2022 tarihinde hizmete açtığımız çevre yolumuzda 31,7 kilometrelik kesimi ve 1561 metre uzunluğunda 4 adet köprüyü tamamladık. Bu yıl içerisinde de 6,5 kilometrelik yolu daha ve 301,5 kilometre uzunluğunda 3 adet köprüyü de tamamlamayı hedefliyoruz. İnşallah önümüzdeki Ağustos sonu itibarıyla bu 6,5 kilometrelik kesimi de tamamlayarak 12,1 kilometre uzunluğundaki ikinci etabı da bitirmiş olacağız. Böylece Battalgazi Kavşağı'na kadar toplam 38,2 kilometrelik kesimi trafiğe açmış olacağız inşallah. Tabii kalan 15,3 kilometrelik kesim için de en kısa zamanda çalışmaları hızlandıracağız ve hızlı bir şekilde de devam edeceğiz. Yolun tamamının hizmete sunulmasıyla trafik pik saatlerinde geçiş süresi 60 dakikaya kadar çıkan şehir geçişini inşallah 25 dakikalık bir süreye düşürmüş olacağız. Böylece yolumuz ile zamandan 352 milyon lira, akaryakıttan 229 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 631 milyon lira tasarruf sağlamış olacağız. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu 19.177 ton azaltarak doğanın korunmasına da katkı sağlayacağız. Ayrıca şehrin kuzeyinde bulunan organize sanayi bölgelerine ve yerleşim merkezlerine ulaşım da kolaylaşmış olacak. Ve elbette Malatya'daki turizm faaliyetlerinin gelişmesine katkı sağlayacak ve ticaret faaliyetlerini daha da hareketlendirecektir. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, sizlerle Malatya'daki bir diğer önemli projemiz olan İkizce TOKİ yollarındaki çalışmalarımızdan da bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere geçen yıl 6 Şubat insanlık tarihinin en yıkıcı afetlerinden birisini yaşadık.
Yaklaşık 14 milyon insanımızı doğrudan etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremler hepimizi derinden üzdü. Bu vesileyle bir kez daha depremlerde hayatlarını kaybeden kardeşlerimize rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Depremlerden etkilenen bölgelerde şehirlerimizin eskisinden daha ileriye taşıyabilmek için çalışmalarımızı gayretle devam ettiriyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Karayolları Genel Müdürlüğümüz eliyle Kahramanmaraş, Hatay, Osmaniye, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Malatya gibi depremlerden etkilenen illerimizde 15 ayrı kesimde 38 bin konuta erişim sağlayacak toplam 210 kilometre uzunluğunda bağlantı ve imar yolunun yapım çalışmalarını da sürdürüyoruz. Malatya İkizce'de 11.131 kalıcı konutun ulaşımı için 3,8 milyar liralık proje bedeliyle 46,3 kilometre uzunluğunda yol yapım, altyapı işleri ve farklı seviyeli kavşak yapacağız. Bugün itibarıyla 21 kilometrelik kesimde çalışmalarımıza devam ediyoruz. 5300 metrelik kesimi tamamladık. Proje bünyesinde bağlantı yolunun devlet yolu ile kesiştiği kesimde farklı seviyeli kavşakta teşkil etmiş olacağız. Bu kavşak aynı zamanda deprem konutlarının karşısında bulunan Malatya OSB'ye de hizmet verecek. 31 Mayıs 2024 itibarıyla, yani bu ayın sonunda inşallah 9,3 kilometrelik kesimi içme suyu, atık su, yağmur suyu ve elektrik gibi altyapı tesisleriyle birlikte bitirmeyi hedefliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Malatya ulaşım ağının güçlenmesi için hayata geçirdiğimiz projeler elbette sadece karayolu projeleriyle de sınırlı değil. 2005-2009 yılları arasında Malatya Havalimanı mevcut terminal binasının hizmet seviyesini daha da artırması adına aks ilaveleri yaparak mevcut kapasiteyi 1.200.000 yolcu kapasitesine yükseltmiştik. Ama Malatya'da havayolu ulaşımına yönelik yolcu talebinin artması ve yolcu hizmetinde istenen hizmet kalitesine ulaşılabilmesine yönelik yeni bir terminal binası ve tamamlayıcı yapıların inşaatına da başladık. Projemiz tamamlandığında Malatya Havalimanımızın 8.814 metrekare olan iç ve dış hatlar terminal binasının büyüklüğünü 26.765 metrekareye yükselteceğiz.
1 milyon 200 bin olan yolcu kapasitesini de 2,5 milyon yolcuya çıkarmış olacağız. Hiç şüphesiz yeni terminal binası ve diğer tamamlayıcı tesisleriyle Malatya havayolu taşımacılığı ve trafiğinde çok daha önemli bir konum üstlenecektir. Malatya'nın demiryolu ağlarını geliştiriyoruz. Mevcut konvansiyonel hattın komple bakımını yaptık ve yeniledik. Malatya OSB Yazlak iltisak hakkı işini bitirdik. Malatya Narlı arasında da çift hatlı hale getirilmesiyle ilgili kuzey-güney aksındaki yüklerin demiryolu ile taşınmasında kapasite artışı olacak. Ayrıca burada yeri gelmişken demiryolları ile ilgili yeni bir gelişmeden de sizlere bahsetmek istiyorum. 19 Nisan'da aynı Turistik Doğu Ekspresi gibi Turistik Diyarbakır Ekspresi seferlerini başlattık. Bu trenimiz Ankara-Diyarbakır seferinde Malatya'da 3 saat durarak yolcuların Malatya'yı gezmesine de imkan sağlıyor. 180 kişi kapasiteli bu trenimiz 14 Haziran'a kadar her cumartesi sabahı Malatya'ya uğrayacak ve şehrimizin Turgut Özal Anı Evi, Fotoğraf Makinesi Müzesi, Radyo Gramofon Müzesi ve Buğday Müzesi gibi önemli turistik merkezlerini gezerek ticari faaliyetlerin artmasına da vesile olacak. Kıymetli basın mensupları, söz konusu Malatya olunca aslına bakarsanız daha konuşacak çok şeyimiz var. Malatya kısıtlı zamanlara sığdırılacak bir şehrimiz de değil elbette. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Malatya'nın gelişimi ve büyümesi için çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz. Malatyalı hemşerilerimize rahat bir nefes aldırana kadar yanlarında olacağız. Bu süreçte özellikle deprem sonrasındaki süreçte başta Malatya Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere, ilçe belediyelerimiz olmak üzere bütün kamu kurumlarımıza, bakanlığımızın bütün imkanlarıyla beraber ilk günden itibaren yanında olduk ve bütün bu depremin etkileri geçinceye kadar da yanında olmaya devam edeceğiz. Ama bir taraftan da mutlaka rutin çalışmalarımızı devam ettirdik, ettirmeye de devam edeceğiz. Bu vesileyle bu hizmetlerin yapılmasında ilimizde gerekli koordinasyonu sağlayan, işbirliğini sağlayan Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, siyasi partilerimizin temsilcilerine ve bu işleri bizler adına denetleyen, yürüten çalışma arkadaşlarıma ve yapımcı firmalara ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah Teala kazasız belasız çalışmayı nasip etsin ve Allah Teala yine bizleri büyük afetlerden korusun temennisiyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.